Burası Baltık Denizi. Koyun içerisinden şimdi denize doğru açılıyoruz. Denize doğru, açık denize doğru gidiyoruz. Sonra orada bu ağları sereceğiz. Yarın sabah da bunları tekrar toplayacağız. Şimdi bu sol tarafta kuğular var. Kuğular yüzüyor. Bayağı bir kuğu var. İleride de var. Kamerada çok fazla gözükmüyor olabilir tabii, bilmiyorum. Burada denizin ortasında bayraklar var. Bunlar o bölgelerin sığ olduğunu, kaya olduğunu gösteriyor. Yani riskli. Geçen bir kayaya vurduk mesela. Yani denizin ortası ama yani böyle çok fazla şeyler var, kayalar var. Bu karşısı da tam işte Orta Boğaz. Yani ondan sonra açılıyor işte. Baltık Denizi. Buradan dümdüz devam edersek Finlandiya.